Kennedy bölümümüzün üçüncü kısmına kaldığımız yerden devam ediyoruz. on dokuz Şubat bin dokuz yüz altmış bir'de Başkan Kennedy bir emir yayınladı. Emrin içeriği Soğuk Savaş dönemi olduğu için o dönem, bu dönem yürütülen psikolojik harekatla ilgili programların başkanın danışmanlarının bilgisi dahilinde ya da yönetimi dahilinde yürütülmesini istemişti. Bir başka önemli konu ise Genelkurmay Başkanı aracılığıyla C I A'nin yapmış olduğu gizli operasyonlar ya da gizli projeler hakkında Başkanlık Yürütme Ofisi'nin bilgisinin olması ve yönlendirmesinin olması isteniyordu. Kennedy daha önceki Başkan Eisenhower'ın öğütünü dikkate almış ve artık askeri, endüstriyel ve istihbarat bürokrasisine adeta savaş açmak üzereydi. Bu çok kritik hamleler sonrasında Kennedy'den başka bir hamle daha geldi. Bu konuyla ilgili de yirmi Eylül bin dokuz yüz altmış üçte Kennedy NASA'ya Sovyetler Birliği ile işbirliği yapılarak uzay ve ay yolculuğu çalışmalarıyla ilgili bazı projeler düzenlenip düzenlenemeyeceğini ve böyle bir durumda tabii ki bilgi erişimi yapılacağı için neleri açıklayabiliriz, neler gizlilik kapsamında, bunlarla da ilgili ayıklanması ile ilgili C I A'ye talimat vermişti. İşte bu artık Başkan Kennedy'nin yaptığı hareketler bazı kişilerin dikkatini çekmeye başlamıştı ve son derece rahatsız olanlar vardı. Tabii ki bu konu halktan saklanıyordu. Asla Sovyetlerle bir işbirliği ya da dostane ilişkiler olamazdı. Tam tersine Soğuk Savaş dönemiydi. Soğuk Savaş başlamıştı. Hele hele çok kritik, çok sofistike bir konuda uzay çalışmaları konusunda can alıcı en büyük düşmanla ortak işbirliğine gidilerek bir proje yapılması halktan son derece tepki alacaktı. Kennedy bin dokuz yüz kırk altı yılında yirmi dokuz yaşındayken kongreye girdi. Bu önemli bir şeydi. Daha öncesinde bin dokuz yüz kırk birde orduya katılmış, İkinci Dünya Savaşı'nı gemi komutanı olarak sürdürmüştü. Yani devlete yabancı değildi. Peki bu dünya dışı varlıklar, U F O'lar, C I A'nin gizli operasyonları, bunlara niye ilgi duyuyordu ya da niye bunları araştırmak istiyordu, öğrenmek istiyordu? Çünkü bildiği bazı şeyler vardı. Her şeyden önce kongre üyesi olarak görev yaptığı dönemde Amerika'nın ilk savunma bakanı olan James Forrestal. Evet, James Forrestal'la iyi bir arkadaşlığı ve dostluğu vardı. Ara ara sohbet ederlerdi. Ve Forrestal, daha önceki videolarımızdan da hatırlarsınız, Majestic on ikinin ilk başkanı olarak yapılan ge-, e, gizliliğin ve halktan saklanan bilgilerin halka açıklanması gerektiğini En azından temel bazı bilgilerin halka anlatılması gerektiğini savunan bir isimdi. Ve bu yüzden de daha sonra intihar ettiği iddiasıyla hayatını kaybetmişti. E, Majestic on iki videomuzdan onu takip edebilirsiniz. Ve Forrestal intiharından önce ve askeri hastaneye tedavi için yatmadan önce sıkça Kennedy gibi bazı kongre üyeleri ya da dostlarıyla bu konuları konuştuğu iddia ediliyor. Hatta iddianın ötesinde Kennedy'nin ondan aldığı ve dolaylı olarak edindiği başka bilgilerle beraber bu tür konularla ilgili donanımlı olduğu biliniyor. Aynı zamanda Başkan Kennedy orduda olduğu dönemde, donanmada olduğu dönemde donanma istihbarat subaylığı da yapıyor. Bu konuda ayrıca ekstra bilgileri de var. Ki bin dokuz yüz ellilerde ortadan kaldırılan, ilk kurulan, ilk kurulan bu tür olaylarla ilgili araştırma birimi olan ve Amerikan Genelkurmay'ının daha sonraki yıllarda yıllarca inkar edip daha sonraki yıllarda varlığını kabul ettiği gezegenler arası olgu birimi. Evet, bin dokuz yüz elliye kadar böyle bir birim vardı Amerikan ordusunda ve askeri karşı istihbarat görevleri çalışıyordu. Başkan Kennedy'nin bunlardan aldığı bilgiler de vardı. Ama daha sonra bu e, birim kapatıldı. Değişik projeler adı altında bu işler yürümeye devam etti. Ve iddialar odur ki Başkan Kennedy'nin bazı hava üslerine gidip ölü uzaylı bedenlerini ve e, söz konusu U F O'ları gördüğü yönünde. Buna Alan elli bir elli birinci bölgede dahil. dört Ağustos bin dokuz yüz altmış ikide ilginç bir olay oldu. Amerikalı ünlü aktrist, televizyon oyuncusu Marilyn Monroe hayatını kaybetti. Peki bunun bu konularla ne alakası vardı? Marilyn Monroe, başkanın kardeşi ve Adalet Bakanı, aynı zamanda Amerikan Başsavcısı olan Robert Kennedy ile bir aşk yaşıyordu. Bu aşk olayı daha sonra başkanla, yani John Kennedy ile devam etti. Hatta eş zamanlı olarak sürdüğü söylenir. Aslında konumuz kimsenin özel yaşamından ziyade bu olaydaki bu olaydaki genel konuyu etkileyen husus. O da şu. Başkan Kennedy gördüğü şeylerden, yani dünya dışı varlıklar, uçan daireler, aynı zamanda nükleer bazı konularla ilgili, o zamanki soğuk savaş döneminden kaynaklı devlet sırrı kapsamındaki konularla ilgili Marilyn Monroe'ya bazı şeyleri paylaştığı, söylendiği iddia ediliyor.
Ve zaten bu ilişki ve ilişkiler, iddia o yönde, başkan ve kardeşinin yaşadığı, aynı kişiyle yaşadığı bu ilişkiler sürecinde C I A tarafından telefonlarının dinlendiği artık biliniyor. Ve ölüm gecesi Monroe gece saat üçte ölüm gecesi e, hayatını kaybetmeden önce Robert Kennedy ile çok feci bir şekilde, çok şiddetli bir şekilde tartıştı. Kendi evinde tartıştı. İddia bu yönde. Hatta tartışmanın şiddetinden Robert Kennedy'nin korumalarının olaya müdahale etmeye kalktığı anlatılır. Ve ondan sonra e, ilgili ilgisiz pek çok görevlinin eve gelip ölümünden sonra bazı materyalleri, bazı dokümanları topladığı yönünde. Dokümandan kasıt tabii yani özel şahsi evraklar, onları kastediyoruz. İddialara göre Monroe evdeyken ölmemişti. Ambulansa götürülürken de yaşıyordu. İddialar bu yönde. Ve en uç iddia olarak C I A'nin Marilyn Monroe'yu öldürdüğü yönünde. Zaten Başkan Kennedy ile arasının iyi olmadığı aşikar olan C I A, başkanın herhangi bir kaçamak yapmasından ya da gayri ahlaki bir ilişki yaşamasının halk tarafından duyulması C I A'nin işine gelirdi. Bunların halkta duyulması Kennedy'yi başkanlıktan edecekti. Ve C I A üzerindeki Başkan Kennedy'nin verdiği emir baskıları, yani gizli bazı konuların açıklanmasıyla ilgili verdiği emirleri bu şekilde ekarte edebilecekti. Peki Monroe ne anlatmıştı? Nelerden bahsetmişti? Daha doğrusu ne anlatmakla tehdit etmişti Amerikan başkanını ya da kardeşini? Neleri anlatacağını söylemişti? İşte burası muamma. Ama az buçuk bir kanaatimiz oluşabiliyor. Evet kıymetli izleyicilerim, bütün bu süreç sürerken biraz geriye gidelim. U iki krizi ve hemen arkasından gelen Domuzlar Körfezi çıkarması, başarısızlıkla sonuçlanan Domuzlar Körfezi çıkarması artık C I A direktörü Allen Dulles'ın suyunu ısıtmıştı. Zaten Başkan Kennedy'ye oldukça kapalı bir kutu gibi davranan, sorunları Kennedy'ye paslamaya çalışan ve Kennedy'nin gerek danışmanları gerek başkanlık ofisi üzerinden edinmeye çalıştığı erişim yetkilerini bir şekilde manipüle eden, onları engelleyen Allen Dulles'ın suyu ısınmıştı. bin dokuz yüz altmış birin Kasım ayında ekibiyle beraber Kennedy tarafından emekli edildi. Aslında kovuldu. Kibarcası emekli edildi. Ancak Kennedy içeride Allen Dulles'ın çok önemli bir adamını bırakmıştı. Ve bundan haberi mi yoktu, olmaması mümkün değil. Amacı neydi bilmiyoruz. Ancak bu adam çok tehlikeli bir adamdı. James Jesus Angleton. Genç yaşta, daha doğrusu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra C I A'ya girmiş ve Allen Dulles tarafından karşı istihbarat biriminin şefliğine getirilmişti. Çok kritik bir adamdı. Bütün gizli operasyonlar kendisine bağlıydı. İddiaya göre Majestic on iki ile C I A arasındaki iletişimi sağlayan köprü de kendisiydi. Allen Dulles C I A direktörü olduğu dönemde C I A direktörünün Majestic on ikideki konumu Majestic birdir. Yani bir numara. Majestic'in başkanı. Her zaman C I A direktörü James Forrestal, Savunma Bakanı James Forrestal'dan sonra e, her zaman C I A direktörleri genelde Majestic on ikinin başkanı olmuştur. Ve Majestic on iki ile dediğim gibi irtibatı, C I A'nin irtibatını sağlayan kişi James Jesus Angleton. Kennedy'den gelen, C I A'ya gelen tüm yazılar Angleton'ın masasına geliyordu. Ve Angleton, Majestic on ikinin direktiflerine göre bu yazılara cevap veriyordu. Bunun haricinde Allen Dulles altmış birde emekliye sevk edilince dediğim gibi en önemli figürü içeride bırakılmıştı ve en tehlikeli adamlarından bir tanesi. Ancak Dulles her ne kadar emekli de olsa M J on iki faaliyetlerine devam ediyordu. İddia bu yönde. Ve en son başkanın, Başkan Kennedy'nin altmış üç yılındaki artan baskısı, gene bir Kasım ayında yazdığı gizli talimatla U F O'lar ve diğer özel çalışma projeleri, M J on iki, e, bunlara doğrudan iletişim, bunların takibi, denetlenmesi vesaire tüm bu konularla ilgili, e, ipleri eline almak için yazdığı artık yazıdan sonra, e, Başkan Kennedy için iddia bu yönde bir suikast direktifi hazırlandığı yönünde. Kennedy bin dokuz yüz altmış üçte ölümünden sadece on gün önce Allen Dulles'tan sonra gelen C I A direktörü John McCoy'a bir direktif yazmış. Aynı şekilde daha önce Allen Dulles'tan istediği bilgileri ve pozisyonları yeni direktörden istiyordu. Kennedy sadece bu bilgileri istediği için C I A tarafından sevilmemezlik durumu yoktu. Kennedy aynı zamanda Vietnam Savaşı'nı da sonlandırmaya çalışıyordu. Ancak dediğim gibi en son olarak bu bilgileri ısrarla iki yıl boyunca istemesi sonucunda Allen Dulles'ın o dönemki mevcut olan Majestic on iki üyelerinden altısının onayını alarak bir iddia o yönde bir suikast direktifi hazırladı. altı üyenin onayını alıp yedinci olarak da kendisi de onaylayıp bunu, e, hayata geçirdiği, James Angleton'ın Bir komünist sığınmacının eninde sonunda ele geçirilebileceği bir pozisyonda olaya dahil edilmesini ayarlaması. Lee Harvey Oswald kapsamlı bir soruşturmanın sonuca varmaması için gerekli bütün federal yetkililer, kongre üyeleri vesaire bütün bunların ayarlanması Angleton'ın görevi bu kapsamdaydı. Aynı zamanda Angleton bin dokuz yüz yetmiş üçte Başkan Nixon zamanı C I A direktörü olan William Colby tarafından emekli edilmişti. Ancak o kadar bağlantıları güçlü ve tehlikeli biri ki bin dokuz yüz yetmiş üçte emekli edildiğinde C I A tarafından yapılan gizli bir sözleşmeyle işe tekrar geri alınıyor. Kimsenin haberi olmadan. Ve yetmiş beşe kadar çalışıyor bu kişi. Evet. Başkan Kennedy'nin göreve ilk geldiğinde yaptığı ilk icraatlardan birinin de Federal Reserve Bank, yani Rothschild ailesine ait Fed'in dolar basma yetkisini elinden alıp Amerikan Merkez Bankası'na bunu vermesiydi. Bunun neticesinde ne oldu biliyor musunuz? İsrail'in kurucu başbakanı olan Ben Gurion Kennedy'ye mektup yazdı. Ve mektup şöyle başlıyordu. Bak evlat, devamında mealen sen daha yeni geldin, bu işlerden anlamazsın, bu şekilde yapma tarzında bir mektuptu. Ve daha ilginci, Kennedy öldükten sonra doların basım yetkisi tekrar Fed'e geçti. Kıymetli dostlarım, bu videonun da sonuna geldik. Yeni bir videoyla yakın zamanda beraber olacağız. Hepinize iyi günler diliyorum, saygılarımı sunuyorum.